Baykar tarafından milli ve özgün olarak geliştirilen Bayraktar T B üç SİHA, kısa pistli gemilerden kalkış ve iniş kabiliyetine sahip silahlı insansız hava aracı sistemidir. on bin çekirdekli dünyanın en gelişmiş bilgisayarı olarak tanımlayabileceğimiz yapay zekalı bir robot olan T B üç keşif, gözetleme ve istihbarat görevlerinin yanı sıra kanatları altında taşıdığı yerli akıllı mühimmatlarla operasyon icra etme kabiliyetine sahiptir. Uydu kontrolü ile kumanda edilebilmektedir. Katlanabilen kanat yapısıyla T C G Anadolu uçak gemimizde kullanıma uygun olarak tasarlandı. Dünyanın en gelişmiş SİHA'sı olarak kabul edilen, ordumuza deniz aşırı görevlerde silahlı insansız hava araçlarıyla operasyon icra etme kabiliyeti sunmaktadır. Görüş hattı haberleşmenin yanı sıra görüş hattı ötesi haberleşme kabiliyetine de sahip olan Bayraktar T B üç bu sayede çok uzun menzilli görevlerde Türk'ün gücünü dünyaya gösterecek zalimlerin tepesine binecektir. Videoyu beğenerek emeğimize karşılık verir ve abone olarak her gün yayınladığımız Savaşan Sanayi videolarından haberdar olabilirsiniz.